Tıpta okurken elli altı yıl oldu.
Profesör Doktor Canan Karatay, Çanakkale'de K Y K'lı gençlerle buluştu.
Tıpta okurken Türkiye'yi şöyle
Çanakkale K Y K İl Müdürlüğü'nün Kendine İyi Bak projesi kapsamında düzenlenen beden ve ruh sağlığı konulu söyleşide sağlıklı beslenmenin önemi vurgulandı. Troya Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen programa Kredi ve Yurtlar Kurumu Çanakkale İl Müdürü Salih Kılıç'la çok sayıda öğrenci katıldı. Programın açılış ve selamlama konuşmasını K Y K Çanakkale İl Müdürü Salih Kılıç yaptı.
Kültürel, sportif etkinliklerin yanında sağlığınızı da önemsiyoruz. Dedik ya siz bizim için önemlisiniz. Tabii bizlerin çocukluğunda ben hatırlamıyorum. Büyüklerimin şunu yemeyin, bunu yemeyin, bunu yiyin dediklerini hiç hatırlamıyorum. Ya yiyecek azdı ya da bilmiyorum bir şeyler vardı ama kimse yemeyeceğine, yiyeceğine bakmıyordu. Herkes önüne geleni yiyordu bir şekilde. Ve herkes de sağlıklıydı. Şimdi babaannem beni böyle bazen dizinin dibine oturur nasihatlarda bulunurdu. Bir gün derdik, dedi ki bana, oğul dedi, buğday ekmeğini nereden buluyoruz ki biz? Arpa ekmeğini bulana şükürler olsun derdi bize. Şimdi beyaz ekmek mi yiyelim, siyah ekmek mi tartışmasına girdik. Sayın hocamızı basından takip ediyoruz. Bilgilerinden yararlanıyoruz. Bugün sizinle buluşturduk. Eminim çok yararlı ve faydalı bir konferans olacak.
Açılış konuşmasının ardından kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Canan Karatay, sağlıklı beslenmenin önemini vurgulayan bir söyleşi gerçekleştirdi.
Kanımızda, kanımızda, vücudumuzda üretilen trigliseritler tehlikeli. Bunlar şekerlere ve karbonhidratlara bağlı olarak yükselir. Ve trigliseritler vücudumuzda, yani siz daha gençsiniz belki yok ama e, ileri yaşlarda vücutta depo edilen, kilo aldıran yağlar trigliserittir. Yani depoya gönderilen yağlar trigliseritlerdir ve gösterildi ki bu trigliseritler vücutta depo edilen, gıdıkta olabilir, memelerde olabilir, göbekte olabilir, karaciğerde olabilir, bağırsaklarda olabilir, her yerde olabilir. Bu yağlar baldırlarda olabilir. Artık bir endokrin organ, yani endokrin organ ne demek? Hormon üreten bir organ ve bu trigliseritlerin yirmi türlü hastalık yapan hormon ürettikleri gösterilmiştir. Onun için tehlikeli yağlar şekere bağlı, ekmeğe bağlı trigliseritler. Bir de vücudumuzun dışında endüstrinin yaptığı, fabrikalarda üretilen yağlar, onlar da bozuk olan trans yağlardır. Trans yağlar doğal değillerdir. Suni yağlardır. Sıvı bozulmuş yağlardır.
O halde demin söyledim, şeker, ekmek, unlar, şekerli şekersiz bütün gazlı içecekler. Bakın Türkiye'nin ne kadar acı bir durumda olduğunu lütfen oturup, siz çok gençsiniz, beyninizin, beyninizin işlemesi lazım, seçici olmanız lazım. İleride hastalanmayasınız diye konuşuyoruz. Bunlar trigliseritleri yükseltir ve bunlar birike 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 sonra ileride hastalık sebebi oluyor. Trans yağlarda hangi yağlar? Kızartmadan, zaten kızartmaların tehlikeli olduğunu biliyorum. Ama patates kızartması diye deli oluyorsunuz. Yemeyeceksiniz efendim. Çünkü ha, kanser sebebi, çünkü hastalık sebebi. Anneler babalar da evde çocuklar hemen oyalanıyor diye kızartma. Fast food'a gidiyorsunuz, kızartmalar. Bunlar hastalık sebebi. Çünkü neden hastalık sebebi, kanser sebebi, Alzheimer sebebi? Trans yağlarla dolu.